19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı kutlamaları İnegöl'de protokol üyeleri ve gençlerin Atatürk'ü Anma ve Gençlik Yürüyüşü'yle başladı.
Taşlara değdirmeli, güzellik para etmez.
Cuma günü akşam saatlerinde İnegöl Eski Belediye Binası önünde başlayan yürüyüş Atatürk Anıtı'na kadar sürdü. Atatürk'ü Anma ve Gençlik Yürüyüşü'ne AK Parti Bursa Milletvekili Ayhan Salman, Kaymakam Eren Arslan, İnegöl Belediye Başkanı Alper Taban, siyasi parti temsilcileri ve ilçe protokolünün de katıldığı yürüyüşte öğrencilerle birlikte vatandaşlar da yerini aldı. İnegöl Spor Lisesi organizasyonuyla bando takımı eşliğinde yapılan yürüyüş Atatürk Anıtı'nda son buldu.
İnşallah pazar günü dolu dolu coşkuyla kutlayacağız ama bugün öncesinde bir provamızı yaptık. Çok güzel bir yürüyüş oldu. Hepimiz bayraklarımızı aldık, sahaya indik ve aslında bir duruş gösterdik. Bastığımız toprağı tanımamız gerekiyor. Bu toprakları yolda geçerken bulmadığımızı bir kez daha ben hatırlatmak istiyorum.
Bir duruşu gösterdik. Geçmişimizden aldığımız ilhamla geleceğe huzurla yürüyebilmek için geçmişimizi unutmadan ve geçmişte yaşadıklarımızı unutmadan geleceğe daha emin adımlarla yürüyebilmek için değerlerimize sahip çıkmak için biz bu yürüyüşü yaptık.